Merhabalar arkadaşlar. Kümeler konumuza devam ediyoruz. Bugün alt kümeyi anlatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar alt küme, şimdi bir B kümesi hayal edelim. B kümesindeki her eleman A kümesinde de varsa B A'nın alt kümesidir diyoruz. Mesela örnekleyelim. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce, örnek vermeden önce alt kümeyi biz şöyle gösteririz. Bakın bu B kümesi A kümesinin alt kümesidir demek arkadaşlar. Alt kümesidir. Bu şöyle C işareti gibi düşünün arkadaşlar şunu. C altında şu çizgiyi bazen görürsünüz, bazen görmezsiniz. Şu ise arkadaşlar A kapsar B demek. A kümesi A B'yi kapsar demek. Kapsar demek de alt kümenin tam tersi arkadaşlar. Yine A B'yi kapsıyor. Şimdi mesela şöyle yazalım arkadaşlar. Mesela B kümesi 1, 2, 3. A kümesi ise bakın şöyle olsun. 1, 2, 3, 4. Şurayı sileyim. Arkadaşlar mesela bakın B kümesindeki her eleman A'da var mı? Bakın 1 de A'da var, 2 de A'da var, 3 de A'da var. O zaman biz diyeceğiz ki B kümesi A'nın alt kümesidir. Ama şöyle olsaydı arkadaşlar mesela B kümesi 1, 2, 3 iken A kümesi 1, 2, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar bakın B kümesinde 3 var, A kümesinde yok. O zaman B A'nın alt kümesi değil. Mesela A kümesinde 4 var, B kümesinde yok. A da B'nin alt kümesi değil. İlla biri diğerinin alt kümesi olacak diye bir şart yok. Arkadaşlar alt küme demek biri diğerinin içinde demektir. Yani şu B kümesi arkadaşlar, şu B kümesi, A kümesi de bunu kapsıyor. Yani A kümesi B kümesinde ne var ne yok hepsini içine alabiliyor demektir. Şimdi arkadaşlar bizim bu alt kümeyle ilgili bilmemiz gereken birkaç tane nüans var. Birincisi boş küme her kümenin alt kümesidir arkadaşlar. A'nın, B'nin, C'nin boş küme her zaman her kümenin alt kümesidir. İkinci bilmemiz gereken nüans arkadaşlar kendisi. Bir kümenin kendisi her zaman kendi kendisinin alt kümesidir. Neden? Şimdi kendisi 1, 2, 3'tü arkadaşlar. Diğeri de kendisi de 1, 2, 3. Şimdi buradaki her eleman burada yok mu? Var. O zaman bir kümenin kendisi her zaman kendisinin alt kümesidir. Şimdi bir de şu evrensel küme nüansımız var arkadaşlar. Evrensel küme nüansımız ise bir küme evrensel kümenin her zaman alt kümesidir. Neden arkadaşlar? Çünkü evrensel küme neydi? Bakın şuraya geldim. Şöyle çiziyordum. Bu da benim evrensel kümemdi. Evrensel küme zaten diğer bütün kümeleri içine alan kümeydi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar alt kümenin bizim için can alıcı noktalarından bir tanesi, biz bir kümenin mesela en elemanlı bir kümenin, en elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi olduğunu 2 üzeri n formülüyle buluruz arkadaşlar. Mesela 3 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 3'ten 8'dir. Bir de arkadaşlar bizim öz alt küme dediğimiz bir şey var. Öz alt küme. Şunu şuradan silelim. Öz alt küme. Arkadaşlar öz alt küme ise Formülü n elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı 2 üzeri n eksi 1'dir. Peki bu eksi 1 ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu eksi 1 kendisi. Şimdi bunu bir ifadeyle gösterelim. Mesela arkadaşlar benim kümem 1, 2, 3 olsun. Şimdi bunun kaç tane elemanı var arkadaşlar? 1, 2, 3. SA ne arkadaşlar? 3. O zaman bunun alt küme sayısı nedir arkadaşlar? 2 üzeri 3'ten 8'dir. Şimdi gelin bu 8 tane alt kümeye yazalım. Bakın mesela 1 bunun bir alt kümesidir. Alt küme neydi? Bunun içinden seçiyorum. Bakın 2 bunun bir alt kümesi. 3 bunun bir alt kümesi. Sonra 1 ile 2 bunun alt kümesi arkadaşlar. Bakın 1 ile 3 buradan alıyorum ikili ikili. Sonra 2 ile 3. Başka ne kaldı? He, bakın bir kendisi kaldı. Bir de boş küme kaldı arkadaşlar. Mesela 1, 2, 3 olan elemanları 1, 2, 3 olan kümenin alt kümeleri 8 tanedir ve bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu daha fazla olursa arkadaşlar tek tek yazmak zor olur. Mesela 4 olsa 2 üzeri 4'ten 16. 16 taneyi böyle yazacağız mı? Hayır. Şimdi arkadaşlar öz alt küme demenin formülü neydi? 2 üzeri n eksi 1 yani 2 üzeri 3 eksi 1'den 8 eksi 1'den öz alt küme sayısı 7 tanedir arkadaşlar. Şimdi bu 7 tane öz alt kümeyi bize yazdırmak isterlerse aha da bu şeyi çıkarıyoruz arkadaşlar buradan. Kendisini çıkarıyorum. Bunun öz alt kümeleri bakın 1, 2, 3, işte 1 ile 2, 1 ile 3, efendime 2 ile 3 ve boş küme. Yani burada çıkardığım bu bir arkadaşlar kendisi olan şu küme yok. Yani sayısını bulursunuz ama hangisi bunun bir öz alt kümesi değildir gibi bir soru gelebilir karşınıza. Bir de arkadaşlar bizim bilmemiz gereken eşit küme diye bir kavram var. Arkadaşlar eşit küme elemanları birbirine eşit. Elemanları eşit olan kümeye denir. Elemanları eşit. Yani mesela arkadaşlar A kümesinin elemanları 1, 2, 3 ise mesela B kümesinin elemanları da A, B, C ise bunlara eşit diyebilir miyim? Diyemem arkadaşlar. Niye? Aynı elemanlardan oluşmuyor. Şimdi teorik kısmı bitirdiğimize göre sorulara geçebiliriz dostlarım. Arkadaşlar sorularımız yine çap yayınlarından. <laughs> Şimdi kümesin alt kümelerinden biri değildir. Şimdi arkadaşlar bakın A diyor. Şimdi bunun alt kümeleri, bunun önce bu kümenin elemanlarını bir yazalım arkadaşlar. A var değil mi? Elemanlarına bakalım. A var, B var. Liste içerisinde A var eleman olarak. Liste içerisinde A, B var ve liste içerisinde A virgül B var. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu virgüllerin arasındakileri alıyorduk değil mi? Başlangıçta virgül olmuyordu ama şu virgüllerin arasındakileri olduğu gibi bozmadan alıyorduk. O zaman bunun alt kümelisi arkadaşlar bu elemanlardan oluşmalı. Alt kümeler bu elemanlardan oluşmalı değil mi? Bunun elemanlarından başka bir şey olamaz. O zaman arkadaşlar bakın liste içerisinde A. Şimdi arkadaşlar bakın A kümesinin bir elemanıdır. Şöyle yaparsam ben bunu liste yöntemiyle gösterirsem bu ancak küme olur. Liste yöntemiyle gösterirsem de dolayısıyla A'nın bir alt kümesi mi olur? Alt kümesi olur. Şimdi arkadaşlar baktım. Bakın liste yöntemi içerisinde A virgül B. Arkadaşlar bakın şu A bunun elemanı mı? Evet elemanı. B bunun elemanı mı? Evet elemanı. O zaman bu bunun alt kümesidir. Sonra geldim arkadaşlar bakın liste yöntemi içerisinde AB. AB bunun elemanı mı?
Bakın arkadaşlar değil. Bunun elemanı olan AB liste yöntemi içerisinde AB. Şimdi bunun alt küme olması için bakın bu sadece şu an bir eleman. Elemandır A. Bir kere bunun bir küme belirtmesi için benim bu elemanı liste yöntemi içerisinde göstermem lazım. Yani şu şekilde yapmam lazım. O zaman bu eleman alt kümesi midir? Değildir. Peki bakalım liste içerisinde bakın şu. Şunları atıyorum arkadaşlar. Şu listeyi atıyorum. Dıştaki liste yöntemini. Bunu atıyorum. Şu içeride kalan bunun elemanı mı? Elemanı mı arkadaşlar? Elemanı. O zaman alt kümesidir. Şimdi bak şu dıştaki liste yöntemini at dostum. Bakın şu. Bunun elemanı mı? Evet elemanı. O zaman alt kümesi. Bak burada yap aynısını. Şu dıştaki liste yöntemini at, ne kaldı? AB. AB bunun elemanı mı? Hayır. Liste yönteminde AB bunun elemanı. Bu mesela direkt elemandır. Alt küme değildir. Dedik ve C şıkkını işaretleyip geçtik. Arkadaşlar kümesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu kümenin elemanlarını bir yazalım. Bunun elemanları 1, 2 değil mi? Bakın şu virgüllerin arasındakileri yazıyorum. Şu şekilde 1 ve 2. Sonra şu şekilde 3. Şimdi arkadaşlar baktım. Bakın bu bir alt kümesidir A'nın demek. Şimdi bu alt küme işareti. Arkadaşlar şu şekilde bir ifade bir küme bile değil. Küme olması için ne olması lazım arkadaşlar? Ya liste yöntemi ya Venn şeması ya da arkadaşlar neydi? X öyle ki diye başlıyorduk değil mi? Bu bir küme bile değil. Gitti. Arkadaşlar geldim. Bakın alt kümesi diyor. Dıştaki liste yöntemini attım. Şu ikisi bunun elemanı mı? Bu ikisi A'nın elemanı ise alt kümesidir ama bakın şu A'nın elemanlarını yazdık biz buraya. Var mı böyle bir ifade? Yok. Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar 3 elemanıdır A diyor. Arkadaşlar A'nın elemanlarını yazdım ben buraya. Var mı böyle bir ifade? Yok. Şöyle olsaydı ancak A'nın elemanı olurdu. Gitti. Arkadaşlar bakın. Alt kümesi dediği zaman bu bir küme olduğu için şu dıştakini attım. Ne kaldı içeride? Liste yöntemi içerisinde 3. Şimdi liste yöntemi içerisinde 3 bunun bir elemanı mı? Elemanı. O zaman bunun dışına ben bir tane küme işareti getirirsem alt kümesi oluyor mu? Oluyor. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. Bir elemanıdır diyor. Şimdi bu elemanıysa bu haliyle bir küme belirtmemeli arkadaşlar değil mi? Bu haliyle bir eleman olmalı. Bunun elemanları arasında var mı bu arkadaşlar? Yok dedim ve D şıkkını işaretleyip geçtim. Şimdi diyor ki A kümesinin öz alt küme sayısı kaçtır? Arkadaşlar x öyle ki diyor kök karekök içerisinde 1 eksi mutlak değer x artı 2 x elemanıdır z. Şimdi arkadaşlar bu kökün derecesi neydi ki? Biz kareköklü sayılarda bunu anlatmıştık. Ne demiştik? Kökün içerisi her zaman sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. O zaman arkadaşlar şunu alayım şu tarafa atayım. Bakın 1 büyük eşit mutlak değer x artı 2. Bu da şu mu demek arkadaşlar? Mutlak değer x artı 2 küçük eşit 1 mi? Bunun eksilisini arkasına atalım arkadaşlar. Mutlak değeri kaldıralım. Şöyle mi olur arkadaşlar? O zaman artı 2 her iki tarafı eksi 2 olarak atayım. Eksi 1 eksi 2 küçük eşit x küçük eşit 1 eksi 2. Bu da ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 küçük eşit eksi 1. Şimdi benim bunlar mıymış arkadaşlar? Peki buradaki bakın ne diyor bana? Tam sayılar. Buradaki tam sayılar ne? Eksi 3, eksi 2, eksi 1. 3 tane. Yani A kümesinin elemanları neymiş arkadaşlar? Eksi 3, eksi 2, eksi 1. O zaman A kümesinin öz alt küme sayısı nasıl bulurum arkadaşlar? 3 tane elemanı var. Bakın SA eşittir 3. O zaman neydi formülüm? 2 üzeri n eksi 1. Yani n dediğim şey burada 3 arkadaşlar. Eleman sayısı. O zaman 2 üzeri 3 eksi 1'den 8 eksi 1. O da 7 midir arkadaşlar? Dedim ve geçtim.
Bir A kümesinin <laughs> eleman sayısı 3 artırıldığında alt küme sayısı 112 artmaktadır. Şimdi arkadaşlar A kümesinin eleman sayısı n olsun. Şimdi ben A kümesinin eleman sayısını 3 artırırsam ne olur arkadaşlar? Eleman sayısı n artı 3 olur. Şimdi arkadaşlar A kümesinin eleman sayısı n iken alt küme sayısı neydi? 2 üzeri n. Eleman sayısını 2 üzeri n artı 3 yaparsam alt küme sayısı ne olur? 2 üzeri n artı 3. Şimdi ne oluyormuş arkadaşlar? Alt küme sayısı 112 artmaktaymış. Yani şurası şuradan 112 fazla mıymış? O zaman arkadaşlar ben 2 üzeri n artı 3'ten 2 üzeri n'i çıkarırsam 112 elde ediyorum. Şimdi geldim dostlar. Bunu nasıl yapıyorduk? Üslü sayılarda göstermiştik. 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 3 eksi 2 üzeri n eşittir 112. Şimdi şu 8 miydi arkadaşlar? Değil mi? 2 üzeri 3 demek 8 demekti. Bu da nedir? 8 çarpı 2 üzeri n eksi 2 üzeri n eşittir 112. Şimdi bu 1 çarpı 2 üzeri n değil mi arkadaşlar? 8 çarpı 2 üzeri n'den 1 çarpı 2 üzeri n'i çıkarırsam ne yapıyorduk? Bunu x gibi düşünüyorduk. 8x eksi 1x gibi 7x. X neydi? 2 üzeri n'di. Yani burası ne yaptı? 7 çarpı 2 üzeri n eşittir 112. 7'yi karşıya bölme olarak göndereyim arkadaşlar. 2 üzeri n ne olur? 112 bölü 7. 112 7'ye bölersem 16 mı arkadaşlar? 1 16 değil mi? 16. Yani 16'da 2 üzeri 4 arkadaşlar n eşittir 4 müymüş? N eşittir 4 ise A kümesinin eleman sayısı neymiş arkadaşlar? 4. Alt küme sayısı nedir? 2 üzeri n. O da 2 üzeri 4'ten 16 mıdır? Geçtim. A, B, C, D, E, F kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C ve E birlikte bulunur? Şimdi arkadaşlar bakın. Ne diyor? 3 elemanlı alt küme diyor. Şimdi arkadaşlar A kümesinin 3 elemanlı alt kümesi. Şimdi şöyle bir kümeyi çizdim. Bu A kümesinin bir alt kümesi olsun. Mesela B kümesi olsun. Tamam mı? Arkadaşlar 3 tane eleman olacak. Şöyle 3 tane eleman olacak. Şimdi arkadaşlar buna baktım. 3 tane eleman lazım bana. C ve E birlikte bulunsun diyor. Yani bu elemanlardan bir tanesi C, bir tanesi E. O zaman buraya C yazdım, buraya E yazdım değil mi? Geriye kaç eleman kaldı arkadaşlar? Bir tane kaldı. Biz kümeleri anlatırken ne demiştik? Bir kümenin içerisinde aynı eleman iki defa yazılmaz. Şimdi C'yi E'yi bir daha yazamam. O zaman buraya ne yazabilirim arkadaşlar? Artık A yazabilirim, değil mi? A yazabilirim. B yazabilirim. D yazabilirim. F yazabilirim. Kaç tane yazabilirim? 4 tane. Yani şöyle olur bakın. C, E, A değil mi? Küme içerisinde. Sonra C, E, B küme içerisinde. C, E, D küme içerisinde. C, E, F küme içerisinde. Yani 4 tane alt kümesi vardır o zaman C, E'nin birlikte bulundu ama tek tek tabii şöyle saymaya uzun uzun gerek yok. C'yi E'yi yazdım. Kaç tane daha yazabilirim? 4 tane daha. O zaman 4 farklı küme gelir arkadaşlar dedim ve geçtim. Şimdi kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir tane sesli harf bulunur? Şimdi arkadaşlar en az bir tane sesli harf bulunur diyor. Şimdi dostlarım gelin biz bir normal şartlarda A kümesinin alt küme sayısını bulalım mı? A kümesinin alt küme sayısı.
Alt küme sayısı. Nedir arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. SA eşittir 5 mi? A kümesinin 5 tane elemanı var. Alt küme sayısı neydi? 2 üzeri 5. Yani ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri n, 2 üzeri 5, o da 32. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar A kümesinin 32 tane alt kümesi vardı. Şimdi bakın en az bir tane sesli harf bulunur demek ne demek biliyor musunuz? İçerisinde muhakkak bir tane sesli olabilir, iki tane sesli olabilir, üç tane sesli olabilir. Zaten toplam 3 tane var. Değil mi? Daha fazla sesli yok, daha fazla sesli olamaz. O zaman arkadaşlar içerisinde sesli harf olmayanları, içerisinde sesli harf olmayanları, sesli olmayanları çıkarırsam bak A kümesinin, bak buraya iyi dinle. A kümesinin bütün alt kümelerinden içerisinde hiç sesli olmayanları çıkarırsam elimde ne kalır? En azından bir tane sesli olanlar kalır. En az bir tane sesli olanlar kalır elimde. Değil mi arkadaşlar? Yani içerisinde hiç sesli olmayanları buldum. Tamamını buldum. Çıkarırsam ne olur? Ne kalır elimde? En azından bir tane sesli olanlar kalır. Şimdi arkadaşlar toplam neymiş bu? 32 taneymiş değil mi? Toplam alt küme sayısı 32 tane. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Biz bu seslileri hiç işin içine katmasak. Seslileri hiç işin içine katmasak. Kaç tane elemanı var şu an SA'nın? 2 tane var değil mi? C ve K. C ve K. Şimdi arkadaşlar bunun kaç tane alt kümesi vardır? 2 üzeri 2'den 4 tane alt kümesi vardır. Yani ben seslileri hiç işin içine katmazsam kaç tane alt küme oluyor? 4 tane. Yani içerisinde hiç sesli olmayan 4 tane alt küme var. Toplamda 32 tane alt kümesi vardı. O zaman 32'den 4'ü çıkarırsam 28 tanesi ne oluyordu arkadaşlar? En azından bir tanesi sesli olanlar oluyordu değil mi? Dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar diyor ki A kümesinin M tane elemanı vardır. Durdum. Hemen bunu bir matematiğe dökelim. SA eşittir M. Bu kümeye 2 tane daha eleman eklendiğinde elde edilen yeni kümenin alt küme sayısı, bak 2 tane eleman ekledim arkadaşlar. Yeni eleman sayısı ne oldu arkadaşlar? Eleman sayısı M'ydi. Eleman sayısı M artı 2 oldu. 2 tane eleman çıkarıldığında ise elde edilen kümenin kendisi hariç alt küme sayısından, şimdi 2 tane eleman çıkardığında ne olur arkadaşlar? Eleman sayısı M eksi 2 olur. Şimdi diyor ki 2 tane eleman eklendiğinde elde edilen yeni kümenin alt küme sayısı. Arkadaşlar 2 eleman ekledim. Eleman sayısı ne? M artı 2. Alt küme sayısı ne olur? 2 üzeri M artı 2. 2 tane elemanı çıkardığımda elde edilen kümenin kendisi hariç alt küme sayısından. Şimdi kendisi hariç alt küme sayısını bir bulalım arkadaşlar. Bunun alt küme sayısı ne olur? 2 üzeri m eksi 2. Değil mi? Kendisi hariç diyor. Bir tanesini çıkar diyor yani. Çıkardım. Şimdi arkadaşlar şuradaki başlangıçtaki buydu. Şimdiki de bu. Diyor ki bana şu birincisi diyor.
İkincisinden 4a eksi 1 eleman fazla. O zaman arkadaşlar ben bu birinciden, şu birinciden ikinciyi çıkardığımda 4a eksi 1 mi geliyormuş? Bakın yapalım. 2 üzeri m artı 2 eksi parantezde yazıyoruz. 2 üzeri m eksi 2 eksi 1 eşittir 4a eksi 1. Şimdi gelin düzenleyelim. 2 üzeri m artı 2. Şurayı dağıtalım. Eksi 2 üzeri m eksi 2 artı 1 değil mi? Bunları artık şeyde dağıtmayı falan bayağı anlattık diğer videolarda. Şimdi 2 üzeri m artı 2 eksi 2 üzeri m eksi 2 eşittir artı 1 karşıya eksi 1 olarak geçer. Burası da 4a eksi 2 geçer. Bazı işlemleri hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bu video serimiz bu bir seri arkadaşlar. Bunların hepsi birbirine bağlı. Yani bu hoca burayı hızlı geçiyor, burada ne yaptı diye düşünüyorsanız ilk videoları izlememişsinizdir. Baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Şimdi buraya geldikten sonra ne yapıyordum? Şunları bir ayırıyordum değil mi? 2 üzeri. Şimdi ne diyor? A doğal sayısı olduğuna göre A kümesinin en az kaç elemanıdır? Yani M en az kaçtır diyor arkadaşlar. M'nin minimum değerini bul diyor bana. Şimdi arkadaşlar ben M'nin minimum değerini arıyorsam, bakın buradan sonra burayı üslü sayılarda gördüğümüz yöntemlerle düzenleyebilirsiniz ama şıklardan da gidebilirsiniz. Bakın 1 verseniz ne olur? 2 üzeri 3 eksi burası ne olur arkadaşlar? 2 üzeri eksi 1 olur. Eksi 1 bölü 2 de buradan bir doğal sayı tam sayı gelir mi? Gelmez. Bakın attım. Sonra arkadaşlar 2 versem burası 2 üzeri 4 eksi 2 üzeri 0. Bu da 16 eksi 1'den 15. 15 eşittir 4a eksi 2 attım. 17 eşittir 4a. Tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman gitti. O zaman 3'ü deneyeyim arkadaşlar. Bakın 2 üzeri 5 eksi 2 üzeri 1 eşittir 4a eksi 2. O da 32 eksi 2'den şurası 30 değil mi? 30 eşittir 4a eksi 2 attım bu tarafa. 32 eşittir 4a. A da eşittir 8. Demek ki 3 oluyor. 4'ü 5'i denemeye gerek var mı? Yok. Çünkü bana neyi soruyor? En azı soruyor. <coughs> Dedim ve geçtim. A, B ve C farklı kümeler ve A alt kümesidir B'nin, B alt kümesidir C'dir diyor. Şimdi A bunlar neydi? Arkadaşlar alt küme diğer alt küme diğerinin içindeydi değil mi? O zaman biz alt kümeyi böyle gösteriyorduk. Bakın A B'nin içinde, B de C'nin içinde. <laughs> Şimdi üçünün elemanları toplamı 33'müş. Arkadaşlar A kümesinin x tane elemanı olsun. Şu B kümesinin buradaki x'lerden farklı olarak y tane, buranın da z tane. Bakın arkadaşlar şimdi şu <coughs> Venn şemasına bakın. SA nedir arkadaşlar? X. A'nın eleman sayısı. SB nedir arkadaşlar? Bakın B'nin içerisinde hem x'ler var hem y'ler var. O zaman SB ne oldu arkadaşlar? X artı Y. Şimdi SC'ye bakalım arkadaşlar. SC. C'nin içerisinde hem X var hem Y var hem Z var. O zaman eleman sayısı ne olur? X artı Y artı Z. Değil mi? Şimdi arkadaşlar o zaman şuraya bir yazalım. SA yani X artı SB yani X artı Y artı SC yani X artı Y artı Z eşittir 33. Şimdi burası X, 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 3X mi?
3x artı 2y artı z eşittir 33 mü? Arkadaşlar diyor ki A kümesinin eleman sayısı en çok kaçtır? Yani A kümesinin eleman sayısı neydi? X. X'in ben maksimum olmasını istiyorum. Arkadaşlar X'in maksimum olmasını istiyorsam diğerlerini ne yaparım? Olabildiğince küçük seçerim. Burada en küçük ne seçebilirim arkadaşlar? Mesela Z'ye Y'yi daha küçük seçmeye özen gösteririm. Değil mi? Mesela Y'yi arkadaşlar ne seçeyim? 0 seçeyim. Z'ye 1 versem ne olur? Burası bu ikisinin toplamı 1. Karşıya attım 32 tam bölünmedi. 2 versem tam bölünmez. 3 verseniz bakın tam bölünebilir. 3 verdiğiniz zaman arkadaşlar burası ne olur arkadaşlar? 3x artı 3 eşittir 33. 3'e attım karşıya 30. 3x eşittir 30 ise x de eşittir 10 mudur dostlarım? <coughs> 10'dur değil mi? Şimdi arkadaşlar yani biraz çok hızlı gitmediğimi düşünüyorum ama hani dediğim gibi biraz tek tek izlerseniz yani her seferinde şey yapınca konular çok uzuyor. Biraz önceki videolara bağlı kalarak bazı yerlere bir tık hızlı geçebiliyorum. Şimdi A P'nin alt kümesi, P de B'nin alt kümesi. Koşulunu sağlayan B'den farklı kaç tane B'den farklı kaç tane P kümesi? Arkadaşlar bakın A kümesinde ne var? X ile Y var. Şu A kümesi. A kümesi diyor arkadaşlar P'nin alt kümesi. P'nin ne olduğunu bilmiyorum. P de diyor arkadaşlar B'nin alt kümesi. B'nin içerisinde. Şimdi arkadaşlar B'nin içerisinde ne var? X var, Y var. X var bakın. Şu an burada X ile Y B'nin içerisinde. Farklı olarak A var, B var, 3 var, 4 var, 5 var. Şimdi diyor ki B ile de aynı olmasın. P ile B aynı olmasın. Yani mesela örnek göstereyim. Buraya A, B, 3, 4 yazabilirim. Şuraya da 5 yazarsam B'nin içerisinde X, Y, A, B, 3, 4, 5 hepsi oldu mu? Oldu. O zaman ben P kümesinin içerisine şuradan aldığım elemanları tek tek yazabilirim değil mi? Bir tane alıp yazabilirim. İki tane alıp yazabilirim. Üç tane alıp yazabilirim. Dört tanesini alıp yazabilirim ama 5 tanesini alıp yazabilir miyim? Yazamam arkadaşlar. Neden? <coughs> Çünkü ben buraya 5'ini de yazarsam bakın 5'i de buraya yazarsam bakın B'ye yazacak ekstra bir şey kalmadı ve P ile B aynı oldu. Peki hiçbirini yazmasam olur mu arkadaşlar? Hiçbirini yazmasam ve hepsini şuraya A, B, 3, 4, 5 yapsam. Şimdi arkadaşlar bu durumda P kümesi de ne oldu? P kümesi de X ile Y oldu. Değil mi? Yani A ile aynı oldu. Bakın P'nin içerisinde ekstra bir şey yok. Olur mu? Olur. Niye? Kendisi kendisinin alt kümesiydi. O zaman arkadaşlar ben şu X ile Y zaten var ya, şu geriye kalan 5 tane elemandan hiç seçmeyebilirim. Bir tane seçebilirim, 2 tane, 3 tane, 4 tane seçebilirim. Şimdi biraz kombinasyona giriyoruz. Buraları anlamıyorsanız eğer kombinasyondan sonra tekrar dinleyin arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane eleman var? 1, 2, 3, 4, 5. Ben bu 5 elemandan hiç seçmeyebilirim dedim. 5'in sıfırlısıdır arkadaşlar. 5 elemandan bir tanesini 5'in birli kombinasyonu şeklinde seçerim. 5 elemandan 2 tanesini 5'in ikilisi şeklinde seçerim. 5 elemandan 3 tanesini 5'in üçlüsü şeklinde seçerim. 5 elemandan 4 tanesini de 5'in dörtlüsü şeklinde seçerim arkadaşlar. Şimdi 5'in sıfırlısı nedir arkadaşlar? Bunu kombinasyonda göreceğiz. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 0 faktöriyel. Yani 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel o da 1. Artı. Şuraya bakayım arkadaşlar. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 1 faktöriyel. Bu da nedir arkadaşlar? Faktöriyeli anlattık. 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Bu da 5 çarpı 4 faktöriyel yazıyorduk. Bunu da 4 faktöriyel. Bu da ne oldu arkadaşlar? 5. Şimdi 5'in ikilisine bakalım arkadaşlar. 5'in ikilisi nedir arkadaşlar? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel. Bu da ne oldu arkadaşlar? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Buradan 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Şunlar gitti. Ne geldi arkadaşlar? 20 mi geldi? 20. Artı. Sonra pardon, şurada bir de ne var arkadaşlar? Çarpı 2 faktöriyel var değil mi? Şimdi A'nın B'li kombinasyonunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? A faktöriyel bölü A eksi B faktöriyel çarpı B faktöriyel. O zaman arkadaşlar şurada zaten 1 faktöriyeli yazmadık arkadaşlar. Burada 0 faktöriyel yazmadık. Onlar zaten 1. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? 10 oldu değil mi? 10 oldu. Şurada bir de çarpı 2 faktöriyel eklerseniz buraya. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar 5'in üçlüsü nedir? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Yine bu da 10 olur arkadaşlar. 5'in dörtlüsü zaten 5. Şimdi toplayalım. 5, 10, 20, 30, 31 mi oldu arkadaşlar? Arkadaşlar bu kombinasyon kısmı biraz oturmamış olabilir. Bunu kombinasyonda daha iyi şekilde anlatacağız. Sadece şu an bilmeniz gereken A'nın B'li kombinasyonu A faktöriyel bölü A eksi B faktöriyel, yani birinci eksi ikinci çarpı B faktöriyel. Bir de ben bu 5 tane elemanın içerisinden bir taneyi 5'in birlisi kombinasyonuyla, 2 taneyi 5'in ikilisi, 3 taneyi 5'in üçlüsü, 4 taneyi 5'in dörtlüsü. Hiç seçmeyebilirdim. O da 5'in sıfırlısı. 5'ini birden niye seçmiyordum? 5'ini birden seçersem B kümesiyle P kümesi aynı oluyordu. Dedik ve 31 işaretledik, geçtik. Arkadaşlar bu videomuzu burada bitiriyoruz. Soru çözümüyle ve teorik anlatımlarımıza devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.